İyi akşamlar sevgili izleyiciler. T G R T Haber ekranlarında Kozmik Masa ile yeniden karşınızdayız. Suudi gazeteci Cemal Kaşıkçı'nın bundan bir ay önce İstanbul Başkonsolosluğu'na Suudi Arabistan'ın girmesinden ve kaybolmasının ardından başlayan tartışma diplomatik istihbari ve polisi yönüne devam ediyor. Bunun uluslararası ilişkilere nasıl yansıyacağını konuşacağız ama aynı zamanda Türkiye'nin Suriye'nin Fırat'ın doğusunda, geçmişte Fırat'ın doğusu denildiği zaman daha çok Türkiye'nin Türkiye'deki Fırat Nehri'nin, Fırat Nehri'nin Türkiye'de kalan kısımlarının doğusu konuşulurdu. Bu kez Suriye'nin Suriye'deki Fırat Nehri'nin doğusunda konuşuyoruz. Konuşmaya başlayacağız. Burada P K K P Y D ile mücadele stratejisine değineceğiz. Emekli özel harekatçı ve e, bu konuda çalışan bir derneğin de başında olan Yesugay Aksakal da bizimle. Siz de hoş geldiniz.
Hoş oldu.
Şimdi Yesugay Aksakal, reklama bir yedi sekiz dakikamız var. Ondan önce olayın kriminal boyutunda size sormak istiyorum ve sonra Fırat'ın doğusu meselesine geçeceğiz. Yine bu konularla bağlantılı ve terörle mücadelenin içerideki <coughs> yansımalarını konuşacağız. Açılışta söyledik ya, Fırat'ın doğusu deyince geçmişte Elazığ'dan öbür taraf anlaşılırdı. Şimdi artık Fırat'ın doğusu diye konuşunca Suriye'de Türkiye'nin ulusal güvenlik bağlamlı tehditleri hemen bir adım öteden karşılama karşıladığı alanları da kastetmiş oluyoruz. Alanları kastetmiş oluyoruz daha doğrusu. Ama bunun içeride de yansımaları var. Oraya geleceğiz. Bu Kaşıkçı olayı, siz bir özel harekat emeklisisiniz. E, alanınız adli kriminal alandan çok farklı. Siz olayların sıcak olduğu anda müdahale edersiniz. Ondan sonra olay gerçekleştikten sonra adli kriminal şube gelir, inceler vesaire. Fakat bu Kaşıkçı olayında cesedin nerede olduğu sorusu hala gizemini koruyor ve bu kadar çok üzerinde konuşulması da zaman zaman sorgulanıyor. Olayın üç boyutunun, diplomatik, istihbari ve polisiye boyutunun olması bunda çok etkili ve Türkiye'nin bu süreci iyi yönetmesi, olayın da hakikaten e, ilgi çekici bir olay olması, örneğine pek rastlanmaması bu anlamda önemli. Cesedin bulunması ile ilgili sizin kendi eski polis deneyimleriniz, Türkiye'de midir, çıkarılmış olabilir mi? Türkiye'de ise vücut bütünlüğü olsun olmasın ki olmadığını zaten başsavcılık açıklamasında açıkça söyledi. Hangi bilgiye istinaden söylediğini bilmiyoruz ama bir delille söylediği muhakkak. Suudi başsavcı mı itiraf etti? Diğer on beş kişilik timin itiraflarına binaen, yoksa bizde başka bir belgem var. Bu ayrı bir bahis ama Türkiye'de ise ceset, Türk polisi bunu bir şekilde bulup kamuoyuna açıklayacak mı sizce? Açıklayabilir mi?
Ben, evet, ben bulabilir, bulabilir.
Bulabilir mi?
Çünkü şu, şu ana kadar yapmış olduğumuz çalışmalar dünya kamuoyunda zaten gözüktü ve geldiğimiz nokta hakikaten Türkiye Cumhuriyeti Polis Teşkilatı'nın özellikle bu konuyla ilgili çalışan arkadaşlarımızın bilgi, beceri, ekipman tümüyle e, mükemmel bir çalışma çıkarttılar. Olanaksızlıklarla beraber.
E, cesedin bulunması e, tabii önemli çünkü cinayetin netleşmesi için. Fakat ben farklı bir boyuttan da bir şeyler anlatmak istiyorum. Sadece orada kalmak istemiyorum.
Buyurun.
Çünkü e, bana göre o, o konular cesedin bulunup ya da bulunmaması artık biraz aşıldı. Çünkü konu farklı bir yerlerde. Bakın şimdi e, buna da katkı olarak hem Sayın Büyükelçim ve sizin demin anlatmış olduğunuz şey e, bunu daha önce de yapmış olmaları e, ve diğer yönden bu Suudi Arabistan meselesi.
Evet.
Şimdi biraz yükseğe çıkmak istiyorum. E, daha önce biz de e, bir takım eğitimler aldık yurt dışında. E, baktığınızda devletlerin özellikle e, Arabistan'ın e, istihbarat teşkilatlarıyla siyasi boyutunun dışında kendi bildiğim bir gözle, gözlükle bakmak istiyorum. İstihbarat teşkilatlarıyla e, ilgisi, alakası ve e, bu teşkilatlarla beraber bugüne kadar yapmış olduğu e, bu eylemleri pervasızca yapabilme gücü ve yetisi ve bunlarla beraber şunu biliyoruz ki bu grupları, bu istihbarat ve taktikal grupları eğiten, yöneten Amerika, C I A, Mossad, bunların hepsi iç içe girmiş vaziyetteler ve e, yapmış olduğu eylemlerdeki üst akılları ya da organize yetisi olan bir takım şeyleri yapmalarındaki akılları e, muhtemelen bunlar. Çünkü bu ülkelerdeki bu tür birimler e, ve bunların uzantılarının yetiştiği yerler e, Amerika ve e, diğer taraftan da İsrail'in bağlantılı olduğu bir takım yeraltı e, istihbarat örgütleri, grupları ve istişare içerisinde oldukları şeyler.
Grupları.
Şimdi burada e, bu kişinin öldürülmesi Selman'a yarıyor. Selman işte kendi e, veliaht e, Selman kendi karşısındaki e, muhalifleri temizliyor. Bakış açısıyla beraber bu tür olaylara farklı açılardan, farklı boyutlardan bakmak lazım. Şu taraftan da bakabiliriz. Bu olayın olması, pervasızca olması ve şahsın içeri çok rahat bir şekilde girmesi, e, antiparantez kağıt imza olayın dışında belki farklı bir şeyler konuşulacaktı. Bilemiyoruz onu. Fakat bir sezi alıyoruz oradan, yani bu kadar rahat bir şekilde girmesi ve bu kadar basit bir olaydan dolayı böyle insanların gelmesi, bir tuzak muhakkak ki burada var.
Evet.
Ve pervasızca bunun yapılması prensin işine yarayabileceğini düşündüğümüz gibi aleyhine de dönebilecek bir şeyi e, bir organizasyon da çıkartabiliriz burada.
Aleyhine döndü zaten. Başka bir derin organizasyon, bir mesela Suudi müesses nizamı eğer o kadar akıllıysa Prens Selman'ın,
Bu merkezden gidersek, şimdi konuya Amerika tarafından ya da İsrail tarafından bakalım yani.
evet,
Açımızı değiştirerek bakmamız lazım. Çünkü hep Suudi Arabistan, işte cesedi nerede, orada, burada. Tam bunlar adli yönden önemli olaylar ya da e, işin işte takibinde cinayetin nasıl işlendiği. Ben biraz daha dediğim gibi yukarıda bak, bakmak istiyorum. Çünkü bu ülkenin eğitimi, istihbaratı ve taktik, asker ve polis her neyse, ben e, Ürdün'e gittiğimde bunu gördüm. Ürdün'de hatta e, bir eğitim yerleri var Amerikalıların, özel eğitim yeri. O eğitim yerini incelerseniz Kral Abdullah eğitim alanı, inanın dünyadaki sayılı eğitim yerlerinden bir tanesidir. Ve ben ilk IŞİD çıktığı zaman ya nerede bu lejyonerler, böyle profilde Arap mı olur? Ee, vücutları çok dinç bir şekilde, ee, ondan sonra farklı bir anatomik yapısında tabii insanlar.
yabancı terörist savaşçılar.
Tabii e, oraya geçelim.
Bu arada bir güncel gelişmeyi de aktaralım.
Burada
Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan Washington Post'ta yazdığı yazıdaki Kaşıkçı'nın köşe yazılarını yazdığı e, gazeteydi. Ee, üst düzey bir yerden geldiği ancak Kral Selman'ın hani bu konuda bir talimat verdiği yönünde buna buna inanmadığını Sayın Cumhurbaşkanı yazısında söylüyor. Ayrıntılar birazdan gelecek. Yani Washington Post'ta bunun yazılması önemli. Türkiye'nin kamu diplomasisinin devam ettiğinin bir göstergesi ki Washington Post daha önce iki Ekim saat on üç on dört itibariyle Cemal Kaşıkçı'nın konsolosluktan içeri giriş görüntülerini yayınlayan gazeteydi.
tabii.
Türkiye bu işin peşini bırakmayacak belli ki. Uluslararası kamuoyunda olayı e, uluslararası kamuoyunu mal ederek e, devam ettirecek.
Tabii. Muhakkak.
Fakat hani üst yönetim bağlamında değil. Siz diyorsunuz ki daha e, buyurun.
Bitirebilir miyim? Evet. Biraz. Şimdi toparlamak gerekirse benim kendi öngörüm bu. Ee, istihbarat gruplarının yönetiminde olan bir Suudi e, istihbaratı ya da e, taktik gücü her neyse bu olayın içerisinde olan e, kişiler ya da gruplar ya da yönlendirmeler e, bana göre sadece kendi kendilerine yapmış oldukları, çünkü tarihten de bu profil bellidir zaten, Arapların profili.
Evet.
Kendi kendilerine yapmış oldukları bir e, eylemden ziyade e, diğer taraftan bakarsak bunun hani Amerika'daki işte evangelistlerle diğer grupların çekişmesi, çatışması, işte Trump'ın bir o taraftan bir bu taraftan evangelistlere yeşil ışık yapması, bir taraftan da farklı şeyler söylemesi, her gün her gün farklı ilişkiler, hepsini toparlarsak yani şu bir gerçek ki e, biz bunu E, oralara gittiğimiz eğitimlerde de görüyorduk.
İsrail'le ilişkiler vesaire.
Bu tür ülkelerde, bu tür olaylara e, o ülkelerin olaya, olaya karışan kişileri ya da yapanlar her kimse, istihbarat başkanı mıdır ya da her kimse, hani kendi ülkesinden yetkilisinden aldığı yetki ve
Evet. Bir virgül koyalım. Cümlenizi tamamlayın. Dönüşte devam edeceğiz.
tamam kendi ülkesinden aldığı yetkiden ziyade onun arkasındaki olan güçlere dikkat etmek lazım.
Başka Tamam. Yesugay Bey, virgül koymuştuk. Cümlenizi tam tamamlayamadınız.
Tamamlayayım. Eyvallah.
Sıcak gelişmeyi aktararak devam edelim. Kaşıkçı cinayeti konusunda Sayın Cumhurbaşkanı'nın Washington Post'ta yazdığı yazı önemli. Ee, Suudi Arabistan'ın Kaşıkçı konusunda, cinayeti konusunda cevaplaması gereken pek çok soru var. Türkiye sayesinde dünya Kaşıkçı'nın soğukkanlılıkla öldürüldüğünü öğrendi. Cenazesini bulup cinayeti aydınlatmak boynumuzun borcu diyor. Türkiye'nin bu işin takipçisi olacağının yeni delili. Zaten öyleydi. Bunun e, tekraren dile getirilmesi. Ülkelerimiz açısından sorun olacağını düşünmüyorum diyor. E, üst düzey sorumlular var ama Kral Selman'ın işin içinde olduğuna inanmıyorum da diyor Sayın Cumhurbaşkanı. Olayın sorumlularının gözaltına alınan on sekiz kişi arasında olduğunu biliyoruz diyor. Daha önce on beş artı üç demişti Sayın Cumhurbaşkanı. Dolayısıyla polisiye anlamda süreç devam ediyor. Türkiye diplomatik manada bunun peşinde bırakmayacak.
Çözeceğiz.
Ülkeler arası ilişki etkilemeyecek ama öte yandan e, üst düzey sorumlular var.
Farklı bir boyutu var.
Artık Veliaht Prens burada olan şüpheli. Hep o konuşuluyor. Biz gazeteci olarak kendi aramızda konuşuyoruz.
Evet.
Ee, ne olur hani bu İsrail-Amerika boyutu dediniz. Buyurun Yesugay Bey.
Sorunların çözülmesinde hani bu her ne kadar büyük bir vahşet, bir cinayetse sonuçta diplomasinin, ülkeler arasındaki diplomasinin bu konuda çözümde bir büyük rol oynayacağına inanıyorum. Demin e, dediğim şeyi e, tamamlamak anlamında da e, özellikle bu ülkedeki e, bu tür insanlar e, Amerika C I A'nin e, ya da diğer istihbarat örgütlerinin ama özellikle C I A'nin etkisinde olup bunlardan habersiz evlerinden çıkamazlar. Bu derecededir. Ve bu olayda da, da bu olayda da e, bu benim kendi öngörüm. Olayın başlangıç, e, oluşum ve bitiş safhasında ki yaşadıkları e, belki bir panik, belki adamın orada Kaşıkçı'nın e, direnmesi ya da başka şekilde bir sorgularken ölmesi, işte beyin kanaması, kalp krizi, dil yutması gibi sebeplerden panikleme
Direnmesi. Ama infaz için gelmişler. Baştan planlı olduğunu başsavcı da söyledi ya Yesugay Aksakal. Ama öngörülemeyen şeyler olmuş olabilir diyorsunuz.
gel, gelmişler. Yani şimdi doğrudur, onu söylemiş olabilirler ama ben bir kendi e, emniyet teşkilatı mensubu olarak böyle bir olay yapacak kişilerin hani öldüreceksek biz kalkıp bunu konsoloslukta öldürüp parçalayalım mantığı bana çok şey gelmiyor.
Evet.
Kaçırma olabilir ya da sorgularlar istediklerini alabilirler ya da farklı bir şeyler ya da çok çeşitli şeyler söyleniyor. Yani e, Arabistan'ın Yemen'de kullandığı bazı kimyasal madde silahları, istifa bir şeyler falan.
Evet.
Bunlar tabii hep söylenti yani.
Evet.
Çok şey yok. Ama e, bitireyim.
Evet.
Tabii önemli. Cesedi bulunacaktır muhakkak. Arkadaşlarımız çalışıyor.
Hı hı.
E, bulunacaktır eğer e, varsa. E, diğer taraftan da daha farklı bir yerden bakarsak konuya, sadece e, cinayet, konsolosluk, e, kişi ve e, Arabistan yoğunlaşmasından diğer taraftan bakarsak bu konu iki taraflı bir merkezde olabilir. Veliaht Prens için işte yapılan ve onun daha önce yapmış olduğu pervasızlıkların neticesinde olan bir olay ona faydası olabilecek. Belki de bir şekilde diğer taraftan baktığımızda kutuplaşmaların da yaratmış olduğu işte yönetim C I A, işte farklı Pentagon, işte değişik üst akıl, ezoterik kavramlar.
Evet.
Ee, o anlamda da e, Veliaht Prens'e karşı yapılan bir hani e, olay neticesinde bir suikast diyebiliriz belki, yani onun e, kral olmaması için yapılan bir hareket de olabilir.
Yapılan bir operasyon da olabilir. O ihtimali hala bir kenarda tutmak lazım diyorsun.
Ama bunlar bunlar kendi kafalarına göre çok bir şey yapacaklarını sanmıyorum.
Evet.
Üst akıldan e, özellikle istihbarat C I A'nin desteğinde olduğu bir takım şeyler de işin içinde olduğunu, diplomasiyle de bu bir yere gelecektir muhakkak.
Evet. Düşünüyorsunuz. Düşünüyorsunuz, evet. Yıllarca terörle mücadelede e, görevleriniz oldu. E, Türkiye terörle mücadelede içeride ve dışarıda bir başka süreç yaşıyor. Fırat Kalkanı Zeytin Dalı alanında oradaki sosyolojik dönüşümü sağlayan, oradaki halkın da varlığından memnun olduğu bir silahlı varlığımız var. ÖSO'yu da kontrol ederek. İçeride terörle mücadelede şehitlerimize, şehitlerimize Allah'tan rahmet dileyelim, gazilerimizi minnetle analım. Geçmişten bu tarafa seksen dörtten beri devam eden mücadelede belki de hiç olmadığı kadar Hendek kalkışmalarından sonra ilerideyiz.
Evet.
Ee, bunu neye bağlıyorsunuz? Bu, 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 bir, bu bizim terör sorununu artık adım adım e, askeri manada, başka manalarda da çözmemiz sonucunda doğuracak mı?
Şöyle söyleyelim, yani iki türlü teröristle mücadelesi ve terörle mücadele, genel terörizm mücadelesi. Terörist mücadelesinde çok başarımız e, var. Bu da gözüküyor tabii ki. E, tabii şöyle geleyim, çözüm süreci arkasından e, Kobani'deki özerk bölge yaratma on dört.
iki bin on dört
Arkasından gelen hemen bir çukur savaşı. Bu çukur savaşının, evet, e, Çukur Savaşı'nın neticesinde biz o süreçte çok, e, hatta beraberdik hatırlarsınız.
Hendek kalkışmaları. Evet.
Çok farklı gelişen şeyler, oradan aldığımız bilgiler, haberler arkadaşlarımız.
Sırp keskin nişancılardan bahsediyordunuz o dönemde.
Tabii tabii resmini gösterdik.
<clears throat> Evet.
Sırplar, Almanlar E, akabinde de tabii e, bunun sonrasında on beş Temmuz'un gelmesi bir beklentiydi zaten, şu denklemde e, gidilmesi e, doğru oluyordu o zaman. Hani kavga, kaos, iç savaş, yıkılış formülüyle gittiğimizde işte o kavga, kaos, iç savaş on beş Temmuz'da onu da başaramadılar tabii ki. Ve bunun sonunda demin dediğiniz gibi Fırat Kalkan, e, batıdaki, Fırat batısındaki harekat ve bu harekattan sonra olan e, durum Türkiye'de şu anda terör nerede, ne boyutta? Şimdi bir kere örgüt çok büyük bir çöküntü halinde. Niye? Çünkü eskiden olduğu gibi sınırlarımızın içerisinde olan bir mücadele sınır ötesine taşan, daha başlamadan müdahalesi yapılan bir e, model biçimindeyiz. Teröristle mücadelede, terörle mücadelede.
Evet.
Ve bu tabii örgütü içe döndürdü. Bir takım e, lojistik destekleri, farklı halk desteği ya da diğer anlamda siyasi diplomasi desteklerini kesti. Bizim bu taktik savaşımızda çok e, ciddi bir geri dönüş elde etti bize. Belki geçmiş e,
Yani siz geçmişte böyle bir tablo görmüş müydünüz?
yapmadık, görmedik.
Örgütün iç dinamikleri açısından diyelim.
Görmedik çünkü yani burada e, bu e, Fırat'ın batısındaki harekatlara kadar biz hep sınırlarımızın ve o e, sınırlarımızın boşluğundan yararlanan örgütün Türkiye içerisindeki yaratmış olduğu eylemsel terörden çok çektik. Dolayısıyla şu anda e, bu operasyonla beraber sınırlarımızdaki e, engeller, teknolojik olarak işte drone, e, insansız silahlı SİHA'lar hepsi e, sonuçta tabii en önemlisi e, sınırlarımızın ötesinde tehlike gelmeden buna engel olmamız.
SİHA'lar, evet.
Özel kuvvet.
dört yüze yakın teslim olan terörist var.
Önemli bir rakam.
Tabii topraklarımızda yüzü çok az bir şey, yüzü geçmeyecek bir şekilde, yani yüz diyelim buna, yüz rakamında bir silahlı terörist kaldığından bahsediyor şu anda. Ve örgütün hiç, hiç olmadı, çok büyük bir başarı içerisindeyiz.
Hiç olmadı tarihte yüz kadar.
Yani bunu e, gerçekten bir şekilde iyi anlatmamız lazım vatandaşlarımıza. E, bunların hepsini tabii üzeri iç, tabii yurt içindeki iç güvenlikle ilgili, iç güvenlikle ilgili özellikle e, örgütün hem sol örgütler hem e, bölücü, yıkıcı ve diğer örgütlerle olan mücadelede ki şu anda Eylem Birliği, daha önce Eylem Birliği içerisinde olan sol örgütlerle beraber bölücü, yıkıcı örgütlerin olan birlikteliğinin çözülmesi, en önemlisi de en önemlisi de e, maddi kaynaklarının kesilmesi, terörün maddi kaynağı kesilmesi.
Bu askeri başarının üzerine de siyasi, sosyal başarıyı eklemek lazım diyorsunuz. Rejiden uyarıyorlar, artık çıkmamız lazım. Son cümle olsun. Evet.
Çok küçük bir şey diyeceğim yalnız.
Evet. Bir cümle buyurun.
Bir cümle. E, iki deli vardı. E, biraz esprili olsun. İki deli bir araya geldi. E, Güneydoğu'da, Çukursa başında jandarma asker.
Evet.
Bunu arkadaşlarımın ricası bana.
Bu ayın sonunda e, polis teşkilatının üç bin altı yüz kararı var.
Evet.
E, kardeşlerimiz, jandarma kardeşlerimiz kadar polis arkadaşlarımız da bu üç bin altı yüzden faydalanmak e, istiyorlar muhakkak.
Yararlanmak istiyorum. Bunu da söyleyelim.
Evet, ama devlet büyüklerimiz de bu konunun üzerinde.
Evet.
Ben onların sesiyim. Buradan da rica ediyorum.
Terörle mücadele yürüten e, arkadaşlara buradan selam yollayalım.
Bu mücadelede
Sizin vasıtanızla e, çok teşekkür ederiz.
selam olsun hepsine.
Kaşıkçı olayında yeni bilgi ve analizler paylaştık. Suudi Arabistan-Türkiye A B D ilişkileri bağlamında Fırat'ın doğusunda bundan sonra neler olabilir? Türkiye burada hangi kapsamda ne tür operasyonlar yapabilir senaryoları üzerine konuştuk. İyimser bir tablo çizdik. Türkiye için iyi olacak. Bütün engellere rağmen bir sonraki hafta buluşmak üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.